Yani durdurmaya çalışıyorum, durmuyor da. Şu ee, orada duran kırmızı amaç lazım. Kapıyı kapatın. Kapıyı Alo. Abi şey diyeyim. Peleşler Fethi'nin oradayım ben. E, polisler aldı bizi de. Bir gelir misin abi şahitlik için? Utanmadan bir de yalan konuşuyorsun. Az önce ne diyordun abi? Ha. Utanmadan yalan abi, abi konuşuyorsun abi, bir de, de. terbiyesiz adam. Tek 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 utanmadan, utanmadan. Abi öyle bir şey bak, olursa duracaktı. Duracaktı. Bir dakika. Bana diyecekti ki kardeşim bak. sen böyle böyle Duruda, sen yola atladın. arkadaşlar Sen yanlış yaptın. Buradan tahliye yoldan çıkıyorsun. Bakın ben sen 20 senelik şoförüm. Şey sen. Neden tahliye alamıyorum? Hatalısın. Değilsin demiyor. Hayır. Temas olmadı. Temas olmadı olmadı, duymadım, Durmadı. yani. duymadım arkadaşım, cemaatsiz duymadım. Cemaatsiz duymadım, ben bu arkadaşım sadece yalnızca bana se selektör yapıp dur, geldi burada ışıklarda, ışıklarda. Durduktan sonra duracak, daha durduk, durduktan sonra. Vurmuşsan sonra vuracaksın abi. Ben kimseye vurmadım kardeşim. Sen hatalısın. Ben, ben kimseye vurmadım ya. Ben kimseye vurmadım. Şerden, şerden ben kimseye de vurmadım kardeşim. Sağ şeritten geçerken. Sağ şeritten sol şeritten mi? Sağ şeritten sol şeritten mi? İki saattir ben bağırıyorum burada. Kız sınırına da bakarız abi. Orada kaçta gitmişsin onlar falan gözükür herhalde takografta. 200'den gidiyordum. İşte gö gözüküyor abi. Gözüküyor abi yani orada. Aynen yani, kontrol tam aynen, aynen, aynen yok var mı? yok mu diye. Aynen ben yok. Sırf, yoldan sen sadece çıkıyor yola. Sen bana... çakabilirsin ya her sadece her sadece çakana duracağım ben. Sen kimisine, sen, sen ben. Sen kimisine sen, bana sadece çakıyorsun demen lazım bir durman lazım. Yok ya. Ayağa ne ya? Bir şey mi oldu? Adam soyuyorlar öyle. Belki belki sen böyle adam soyuyorlar abi adam adam. Böyle adam soyuyorlar adam vuruyorlar. Bir dakika arkadaşım. Ben diyorum ki bu bu araba aldı. Hangi araba aldın? Bu araba aldım. Nereden bulmuşsun? vurmuşum? Aldırsın mahkemede o, benze verirsin arkadaşım. Gösterim bakayım nereden vurmuşum? Abi. abi Allah aşkına araba buna vursa kamyonda belli olur mu? Sen kimsin vurmuşum. lan? He arkadaşıyım. Yürü git. Arka niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Yürü git. Ne var? Yürü git lan. Tamam, ne var lan? Ne var lan? <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. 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 Abi, abi. Abi, abi. Abi sen kimsin oğlum? Abi. abi bir dakika bir dakika bir dakika. Bırak abi. Gerek yok ya. Alt üstü kaç paralı Kankim kayna ya? Ben vereyim arkadaşım Kankim kaç para ya? Ya kardeşim kaç ben kaç para senin aynı ya? Ben vereyim ya. Tamam ne abi bırak. Ne diyor ya? Tam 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 de, ya. Tam tam ben vereyim. gerek yok. Tamam, bir sakin ol. Şöyle gelin. Şöyle gelin. Sen arabana bir oturur Tamam. Yok ben ya. de yanıyorum. Bu arada senin mi? Evet abi. Sen de bir aynı ya. Tamam abi geçiyor. Ayıp ya. Ya, sen ne ya? Sen ne istemiyorsun ya? Nasıl dedi ya? Evet. Şimdi ben bunu fark etmiyorum. Sen ne Sen bu olay oldu mu olmadı Oldu oldu. Abi. Sen bu arkadaşla şikayetçi misin? Bakıyoruz şu anda. Ya arkadaşım. Sen, sen bizi bir aldırmadın bir mı? Al, tamam, ben aldım. Aman şikayetçi misin diyeceğim. Sen kaç parayla seninle? Ne benlikler misin? Ödeyecek misin? Öderim abi. Tamam kaç para? Var mı sigortalı? Almanca anlaştık abi. Almanca anlaştık abi. Yok.